Kendi üzerimizde çalışmadığımızda kaos halimizde olduğumuz bir gerçek. Kendi üzerimizde çalışınca düzendeyiz diyemeyiz. Çünkü kendi üzerine çalışan çalıştığı kadar karşılığını alacaktır. Bu da demek oluyor ki kendi üzerine her çalışan düzendedir diyemeyiz. KAOS'TAN DÜZEN'E başlığı bizlerde mutsuzluktan mutluluğa ya da cehennemden cennete gibi bu şekilde bir algıya sebep olabilir. Fakat kendi üzerinde çalışan için bazı kavramlar, örneğin mutluluk veya başarı, kendi üzerimize çalışmadığımızda bize öğretilen aynı kavramlarla eşit anlamı karşılamaz. KAOS'TAN DÜZEN'E demek mutsuzluktan mutluluğa demek değildir. Çünkü kendi üzerimizde çalışmadığımızda kendimize belirli bir hedef koyup çok paramız olduğunda mutlu oluruz ya da okulu bitirdiğimizde mutlu oluruz, iş yerimizde yükseldiğimizde mutlu oluruz gibi nicel mutluluklar oluştururuz. Şunu çok net söyleyebilirim ki kendi üzerinde çalışan insan için mutluluk mutsuzluktur. Başarı başarısızlıktır. Bunu biraz daha açarak söyleyecek olursam, mutluluğa giden yol mutsuzluğu aktif bir şekilde kabullenmekten geçer. Başarıya giden yol başarısızlıklardan geçer. Pek çok videomda birbiriyle çelişiyor gözüken, aynı az evvel söylediğim ifadeler gibi birçok ifade bulabilirsiniz. Yalnız sıkıntı şurada ki kaos versiyonumuzda bir olduğumuzu ve çelişmediğimizi tahayyül ederiz. Oysa kendi üzerimize çalıştıkça bir olmadığımızı görürüz ve kişiliklerimizin birbiriyle çeliştiğini görürüz. Halbuki bu durum bir çelişki değildir. Bir bütünlüktür. Dün de söylediğimiz gibi anlamsızlık durumu içerisiyle dışarısının çelişmesinden kaynaklanır. Kendi üzerimize çalışarak o çelişkiyi bütünlüğe doğru çevirebiliriz.